Rüyada yarmak, yarılmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yarmak, yarılmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yarmak, yarılmak görmek. Yarmak, yarılmak, bir şeyi yarmak genç kızın evlenmesine, diğerleri için ayrılığa yahut hileye, taş yarmak müfettiş olmaya, bir evin duvarını yarıp içeri girmek, o evin sahibesine kötülük yapmaya delalet eder. Ayrıca, devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.